Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir öneri maçıyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugünkü öneri maçımızı Ahmet Efe kardeşimiz önermiş. Demiş ki Japonya vs All-Star olsun, sen bir level ol, rakip 9 level olsun. Hadi bakalım. O zaman başlayalım.
全日本のキックオフ。
Yalnız kolay kolay yenilmem, haberin olsun bir level olsam da.
試合 開始です。翼くん、
Onu söyleyeyim yani. Ahmet Efe, onun için önerdiysen. Hadi bakalım, açılışı yapıyoruz. Zorlu bir mücadele olacak. Fişek gibi giden Jito. Ama bu kaleciye de gol atmak gerçekten zor ya. Abi Hernandez ya. Çekişmeli bir mücadele olacak. Açılışı yaptık. Yapma be. Alırsın onu.
立花君、
Lan kaydığımız halde almamız lazım ya.
宮地君、
Abi o top bizde ya.
ボールを奪った。パスを回す。
Geliyor. Hadi bakayım. Şu Hernandez'i biraz zorlayalım. Ahmet Efe kardeşimize buradan selamlar gönderiyoruz. Ah be. Çok konuştuk. Hata yaptık. Yanlış bastık. Daha doğrusu basamadık. Olsun. Sorun yok. Yine 1030 ya. Hiç gücü bitmiyor. 930 gücü olduğu için hiç gücü bitmiyor mu acaba? 9 level olduğu için. Olabilir, olabilir. Agresif oynayacağız abi. O topu alacağız.
美咲君、
Ya alsaydık ya. Aha, duran topları alabiliyorum artık. Vay be. Gerçi bu top gidiyordu ama. Olsun, zorlayalım bakalım Hernandez'i. Challenge ne kadar zor olursa olsun biz elimizden geleni her zaman yapmaya çalışırız arkadaşlar. Bazen günümüzde oluyoruz, bazen olmuyoruz, bazen yeniyoruz, bazen yeniliyoruz. Ah be, kornere çaldı. Gerçekten Hernandez bizi zorlayacak. O belli oldu yani.
ゴール前に上げた。
Sıkıntı yok. Vur gelsin Hyuga. Patlat gelsin. Patlat gelsin abi.
オーバーヘッド。
3 tane kritikal. Efsane güzel. Ama yine de kaleci tutabilir. Tutamadım. Evet bak bu kaçırmaları seviyorum ya. Hastasıyım bu kaçırmalarını. Gerçekten çok güzel kaçırıyorlar. Evet arkadaşlar.
点を奪いました。
Uzun süre şifreli maç gelmeyecek. Biliyorsunuz öneriler çok. Mümkün olunca almaya çalıştım.
ディアス君、ここはパスを出した。
Hop lan kaçırdık ya. Oha. Gördünüz değil mi nasıl Hyuga fake attı? Abi bu kadar beklemiyordum ya. Hyuga Reis'e efsane bir fake attı.
パスを回す。
O Allah'tan ortalı geldi. Tamamdır abi, bunu tutarız. Ama iyi vuruyor ha. Vay be, kritik atmama rağmen. Ha iyi. Hafife alma beni diyor yani. Doğru söylüyor. Geçer mi abi? Geçmez. Geçmez. İki kişi var abi bunlarda ya. Güzel. Güzel. Lan. Güzel. Vallahi efsane ya. Abi biz kendimizi bu maçta geliştirmişiz ya. Hadi bakayım. Çok iyi. 5080. 50-80 gidiyor. Güzel. Jito'nun yanından fişek gibi geçen Tsubasa'nın Neo Driver şutu. Hernandez karşısında. Hernandez tutabilecek mi? Ah be Hernandez. Hernandez'i de kalenin içine sokarak top ağlarla buluşuyor. Ve Tsubasa takımı seviniyor. Japonya'yı hafife almayın.
ディアス君、パスを回します。
Lan! Lan yakalayın lan şunu. Yakalayın lan şunu. Oha. Matsuyama'ya bak sen ya. Bu da çok bağırıyor ya. Abi tutarız herhalde bununla. Aynen. Matsuyama'nın şutunu Matsuyama yavaşlatıyor. Shimatta. Çok güzel bir kritikal. Tamamdır. Güzel. Tsubasa'ya geçer mi? Geçti valla. Ishizaki ile aynı güçte şu anda Tsubasa.
ドリブルで突破していく。
Nerede Hyuga Reis?
ここはパスを出した。
Ya abi bir dur ya. Bir dur ya Pierre ya. Bir kaplan vuralım ya. Bir dur da ya.
パスを渡す。
Tsubasa vallahi zorluyor ha. Misaki zaten biliyorsunuz efsane çalımları var abi. Yan yana geldik, vurduk mu? Vurabiliyor muyuz? Yok, kalksana ya Tsubasa. Ah be, vuramıyoruz ki abi. Neyse. Aha. Değişik bir şey. Hadi gelsin vuralım. Ben bunu havadan vali sandım ya. Neyse. Bunun bir havadan vali şutu da vardı aynı. Tsubasa'ya inat Tsubasa'dan öğreniyor. Yapmaya çalışıyor. Animede zaten biliyorsunuz. Ha, yeterince güçlü değil ha, yaptı benim için. Sonra diyor Hernandez tutarım tabii ki de. Güzel. İlk yarı 2-0 gayet iyi. Bu maçı kazanırız arkadaşlar. Efe kardeşim, senin için de üzgünüm. Eğer yenilmem için bu öneriyi yaptıysan ve buraya kadar izleyip dinlediysen beni, üzgünüm. Maalesef. Vuramıyoruz değil mi? İkiz kardeşler yok. Hyuga Reis'in bir kaplan şutunu çekelim. Ya Pierre var ya. Abi hiç salmıyor ya. Hyuga Reis hiç salmıyor. Markajı almış. Çiğ çiğ yiyor ya. Diaz. Normal driver şut çekelim o zaman biz abi. O driver şut da güzel. Çektirecek mi bakalım? Aynı animedeki gibi. Driver shoot ve Jito. Tabii ki de Jito durduruyor. Bu Jito'yu Juzo diyesim geliyor. Bir anime karakteri Juzo. Vallahi helal olsun lan. Çek lan, hak ettin sen şut. Şut çekmeyi hak etti abi. Beklemiyordum yani. Evet arkadaşlar, buraya kadar dinleyen kardeşlerimize tekrar ediyorum. Öneri maçınız listeme yazılmışsa kesinlikle gelecektir. Mümkün olduğunca kaçırmamaya çalıştım. Artık ya nasip. Valla Bir 20'ye yakın, belki de 25 kişi takipten çıkmıştı. Bir ara video çekmeye ara vermiştim. Sonra aha vuralım abi hazır denk gelmişken. Sonra bir ara Tsubasa'ya çekmeyi de PS2 Tsubasa'ya çekmeyi de ara vermiştim. Büyük ihtimalle o kardeşlerimiz tekrardan geri geldiler. Hadi bakayım. Ve tabi bu şifreli maçları, öneri maçlarının şifreli yaptığımı bilmeyen kardeşlerimiz bunlar. Hemen zaten geri gelmez sadece öneri yapmaya gelen kardeşlerimiz. Yani.
大したシュートじゃないな。
Ama aramızda yeni yüzler de görüyorum. Ve bu gayet hoşuma gidiyor arkadaşlar. Aramıza yeni katılan kardeşlerimiz hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Alırız. Yapma be, alırdık be ya. Inazuma Eleven serisini hızlandırmayı düşünüyorum. Onunla ilgili bayağı bir video gelir ya. Aynen. İşte onun da joystick sorunu var arkadaşlar ya. Joystick ayarlamak gerçekten onda çok zor. Ölüm gibi bir şey yani. Ama ayarlarsak eskisi gibi rahat bir şekilde. Vay, Ishizaki'ye bak. Oo, 1420 abi. Ulan çalımlarsa Misaki çalımlar diyecektim. Hop, kaydık ama yetişemedik. Schneider'dan geliyor. Geliyor abi. Tutarız ha. Ha, gelmiyormuş. Tamam. Gelir gibi yaptı. Sorun yok. O top bizde. Sorun yok. Çakarız vallahi kritikleri. Ve wakashimazu Ken bana bırakın diyerek topu rahatlıkla tutuyor. Jito'dan geçecek mi top acaba? Geçerse offside'e düşebilir miyiz? Geçti. Offside'e düşecek miyiz? Hayret, düşmedik. Biz bunu değerlendiririz abi. Değerlendiririz. Evet, Tsubasa kaleyi gördü. Ve ne driver şutunu çekmeye karar verdi. Güzel bir iki tane güzel kritikal tutturarak 5080. Geçen Power'ı 5060'tı. Ve bu sefer 5080 oldu. Bakalım Hernandez. Ah be, tutarım diyerek elinden kaçırıyor. Güzel bir sahne. Böyle topu elinden kaçırma sahnelerini gerçekten seviyorum yani.
Vallahi yabancı kardeşlerimiz bile öneri yapıyor.
リアス君、
Onlar da her ne kadar benim söylediklerimi anlamasa da.
立花君、ボールを奪った。横に出した。
Vay. Top ayağına direkt daha gelir gelmez attı pası, dikkat ettiniz mi? Vallahi. Güzel.
ボールを奪った。
Hyuga Reis nerede? Abi ben o topu atarım Hyuga'ya. Tsubasa'dan geç hadi. Yapma be. Hyuga al o topu. Bir Neo Tiger vuralım ya. Güzel, at bana. At bana.
うまく
Gel abi. Gel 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 gel. İşte bu. Görsel efekt şovu. Oo, ona rağmen gayet iyi vurdular. 5130. Bu gayet güzel arkadaşlar. Bakalım kaleci Hernandez şaşırttı bizi. Kritikal attı ama sonra kötü bastı. Ah be. Top nasıl böyle 3 tane 5 tane oluyor. Bak bu kaçırma sahneleri çok güzel ya. Seviyorum yani. Kolay bir maç oldu. Ben biraz zorlarlar diye düşünüyordum ama biz biraz fazla agresif oynadık.
チームのキックオフ。リアス君、
Ve günümüzdeyiz sanırım. Evet, oluyor böyle şeyler. Evet arkadaşlar, videonun buraya kadar sonuna kadar izlediyseniz ayrı bir teşekkür ediyorum. Özellikle sonuna kadar izleyen kardeşlerimiz için.
立花君、抜かれた。
Zaten maç bitti. Evet arkadaşlar, bir öneri maçının videosunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.